Screen Gamers kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu bir üçüncü bir duyuru videosu. Ve arkadaşlar bu bir çekiliş videosu. Çekiliş duyuru videosu olacak. O da arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar bir haftadır neredeyse bu çekilişi yapacağım diye neredeyse hiç uyumadım. Hiç video çekemedim. Yani zaten fark ettiniz neredeyse bir haftadır AFK'ydım zaten. Her neyse. Arkadaşlar gördüğünüz üzere sonunda ayarladık. Bir tane kanal ayarladık. Bir iki tane kanal ayarladık. Bir iki Facebook sayfası falan ayarladık. Yani katılımın açısı biraz, yani en azından benim gibi daha yeni başlayan bir kanal için yüksek olmasını umuyorum. Ya da en azından bize kıyasla yüksek olacaktır. Her neyse arkadaşlar bu çekilişte peki ne yapacağız? Gördüğünüz üzere arkadaşlar zaten burada da yazmışım. Minecraft Premium çekilişi var. Peki arkadaşlar bu çekilişte ne veriyoruz? Zaten Minecraft Premium çekilişi veriyoruz ama bu sırada Minecraft Premium çekilişlerine değil. Evet, yanlış duymadınız. Bu çekilişte tam 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 hiç değil. Tam 5 tane birbirinden güzel Minecraft Premium hesap veriyoruz. Tam 5 tane. 5 kişiye 5 tane, yani kişi başı 1 tane oluyor. Veriyoruz. O ne biçim matematik lan? Her neyse arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın, ben daha dediğim gibi bunu daha bugün hallettim. Belki bir eksikler olabilir. Daha ayarlayabilirim belki. Sonradan belki video ayarladıktan sonra, yani sanmıyorum çıkacağım da. Her neyse arkadaşlar nasıl katılacaksınız? Ben bunun altına link atacağım. Oradan katılacaksınız. Umarım güzel olur. Güzel olur, hoş olur çekiliş. Yani kazasız belasız bitiririz. Gördüğünüz arkadaşlar günlük bonusunuz var. Buradan arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz. Buradan günlük bonus alabiliyorsunuz. Yani zaten nasıl ne yapılması gerektiğini anlatmama gerek yok. Buradan adınız, soyadınız ve e-mail, Gmail'iniz. Bu arada arkadaşlar şunu da bir de anlatayım. Adınızı istiyorsanız sıkabilirsiniz. Ama lütfen Gmail'inizi sıkmayın. Yani olur da eğer trollüğüne katılacaksanız bile katılırsanız ve ola ki de size çıkarsa, ki mümkündür. Yani ya tabii çıkmaz yani, bok da çıkabilir yani, güvenemiyorum. İnternetten aldım. Yani dediğim gibi yani lütfen Gmail konusunda hassas olun. Hassas olun yani, sonradan bizi uğraştırmayın yani. Yok sonra çekilişten ben çıktım neden bana vermedin deyip sonradan bana ağlamayın. Yani öyle söyleyeyim. Arkadaşlar ikinci olarak ne yapacağız? Burada bir iki tane video belirledim. Burada görüyorsunuz zaten. Bunu izleyip bunu YouTube üzerinden izleyip hatta göstereyim ben şimdi.
Screen Games'ten herkese
İşte gördüğünüz arkadaşlar buradan ayarladık. İzleyebilirsiniz buradan. Bu arada arkadaşlar kardeş kanalımız Crazy Panda. Panda, orada abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Yani o da benim gibi yeni bir kanal, yani zamanında sağ olsun yani bir bana işin başlarındayken bu intro konusunda bir iki yardımı dokundu. Ben de açıkçası yardımlarını karşılıksız bırakmak pek istemedim yani. Gerçekten gerçekten benim de bayağı ilgilenmişti. Her neyse arkadaşlar, ben bunu bırakayım. Ben bunu biraz kısa keseceğim. Kaç dakikalık video olmuş? Tam 3,5 dakika olmuş. Dakika olmuş, hatta 4 dakika olmuş. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Ve bu videoyu izleyip de katılmaya çekinen ve çıkmayacağını düşünen arkadaşım sana sesleniyorum. Denemeden bilemezsin yani sadece bir iki kere deneyip de çıkmadı diye hiçbir zaman çıkmayacak diye bir şey yok yani. En azından yani denemelisin yani, belki sana çıkacak. Yani diyorum ve videoyu bitiriyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızı takip etmeyi ve kardeş kanalımız Crazy Panda'yı takip etmeyi unutmayın. O da açıkçası buraya koymuştum. Güzel güzel bir Minecraft icadı yaptı. O da benim gibi biraz özgün fikirlere sahip birisi. Dediğim gibi arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.